Merhaba arkadaşlar, Oyun Kanalı Pro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçış macerasını oynayacağız. Yanımda arkadaşım var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi okuldan kaçış haritası gibi bir şey çekeceğiz. İyi seyirler.
Oh, ne güzel güzel uyandık.
Kardeşim ne yaptın?
Ay, iyi, sen ne yaptın?
Saate bir bakayım ya. Saat kaç? Saate baksana bir.
Baktım. Saat 8. Hemen, hemen kahvaltımızı yapmamız gerekiyor.
Lan yürü okula git.
Hadi ye ye ye.
Lan çok lan.
Ay pardon, özür dilerim. Hemen, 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 hemen çabuk yiyelim.
Ben çabuk çabuk. Şunları alayım ben. Al kitaplarını unutma bak, hoca kızıyor sonra.
Tamam hoca azarlar şimdi kitabımızı neden unuttum? Bir dakika. Kitabımı alalım. Bir de ben kılıcımı alacağım, okula götüreceğim, okula götüreceğim.
Ben de.
Ah, lava eşyaları atmamız gerekiyor.
At at.
Gerekli eşyalarını hemen lava at. Yoksa hocanız.
Benim gereksiz eşyam yok. Ben hemen gidiyorum.
Arkadaşım yanında bana kap.
Hadi gel. Çabuk gel. Seni bekliyorum. Şimdi hoca kızar tek başına geldin diye. Hadi çabuk çabuk.
Tamam arkadaşım. Attım geldim. Oh.
Hadi hadi çabuk gel.
Koşarak geliyorum, bekle bir.
Ders işliyorlar hadi. Gireceğim ben bak. Evet hoca. Hadi aç kapıyı girelim. Hocam geç.
Hocam geç kaldığımız için çok özür dileriz. Oturabilir miyiz? Tamam hocam, oturalım. Of, canım sıkıldı ya. Of, canım sıkıldı ya.
Hadi çalış.
Dersten bıktım.
O hoca test verdi, çabuk çözelim hadi. Bir tabii ki de ya.
Oo, dersimi yapamıyorum. Olamaz.
Ya çok zormuş bu sorular ya.
Nasıl iştir ya?
Salla gitsin aman.
Aynen ya, zaten biz zengin olduğumuz için.
Aynen. Sıkıntı yok. Ben bitirdim, hocaya vereyim.
Hocam bitti.
Hocam bitti.
Size vereceğim.
Oğlum ikisini de yap. Yanlış testi açıyordum ha hocam.
Hocam attım.
Hocam.
Ah, gitmiyor. Hocam.
Hocam al. Hocam atamadım.
Ha, attım ben. Sen aldın. Ve sen aldın kitaplarımı. Versene hocaya. Havaya, havaya at gidiyor. Havaya at, havaya, havaya.
Tamam.
Şu kitapları at, şu kitapları havaya at.
Hocam ikimizin test sonuçları.
Hocam. Hocam tuvalete girebilir miyiz?
Aynen, ben de çok sıkışmıştım. Teşekkürler hocam.
Tamam hocam.
Hadi çabuk gidelim. Şimdi hoca kızacak.
Emre shift bas. Emre gözükmeyen hoca shift bas.
Aynen, aç kapıyı aç. Kılıcın yanında mı?
Şimdi ne yapacağız?
Gelin, ben gerçekten tuvaletim geldi benim ya. Bir yapayım geleyim.
Ben de bir gideyim tuvalete. Kapım açılmıyor.
Açılır zorla.
Ah, shift basıyormuş. Ah, biraz yapayım tuvaletimi.
Oo, çok rahatladım ben.
Ah.
Şu sifona basayım da hoca kızmasın. Hadi çıkalım artık.
Ne? Ah, pardon, çok özür dilerim.
Tamam gel. Çıkalım. İşte bırak.
İşte dur dur dur. Dur abi dur. Şimdi gizli bir kaçış planı yapalım şurada. Şimdi hoca yine bir test ödevi versin. Hocaya diyelim. Hocam testimiz evde kaldı, getirebilir miyiz diyelim.
Tamam.
Kitapları envanterine al. Şeyine gösterme, hoca görür.
Tamam, kitaplar zaten envanterimde var. Hadi çıkalım.
Bekle, benim değil. Sen çık.
Hocam geciktiğimiz için özür dilerim. Hemen otur da.
Hocam çok pardon, geciktiğimiz için özür dilerim.
No, kitap oku. Sadece kitap oku. O. Gideyim.
İyi. Hocam kitabım evde kalmış. Gidip alıp gelebilir miyim? Tamam hocam. Hemen 2 dakikaya gidip alıp gelirim.
Hadi çıkmam lazım. Buraya bakmayacağım. Neyse. Dur telefonu yanımdaydı. Bir saat. Kardeşimi arayayım da. Durun durun.
Alo.
Kardeşim ben geleceğim de hazırlan, tamam mı?
Evet. Kapıda bekliyorum. Bekle, ben hocayı öyle, sen orada hemen kaç. Ben geldim. Hocam. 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 Şşt. Hocam çok özür dilerim vurduğum için. Kaç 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 kaç.
Koş, pardon. Koş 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 koş. Oh be, evimi çok özlemişsin.
Oh. Rahatladım be şöyle mis gibi ya. Üstümüzü bir çıkartalım, bir rahatlayalım ya.
Ben de.
Ah.
Dur.
Oh. Of, ama yarın da okul var ya. Hoca bizi öldürecek.
Aynen.
Hoca hem de vurup kaçtı.
Mecbur nasıl kaçacak? Hoca inşallah gelmez.
Ben bir şey söyleyeceğim. Şurada haritamızdan bir plan yapalım. Gel bak. Haritaya bak.
Geliyor. Şu ışıkları yakalım.
Emre.
Efendim?
Bak. Şu mavi bizim ev. Şu diğeri de okul.
Evet.
Okulda bizim arkadaşlarımız var. Biz bence ikinci kaçış planımızda ne yapmamız gerekiyor var ya.
Tamam.
Bütün arkadaşlarımızı salacağız. Hoca da onlara bakarken aradan sızacağız. İyi bir plan değil mi?
Tamam hadi yarın olsun da.
Hadi. Ama şimdi yarına kadar biz ne yapacağız? Aa, akşam oluyor.
Aa, ders bitti o zaman.
Akşam oldu, yat.
Okulun.
Oh, okulun ilk günü bitti. Yat yat, ben yattım ya. Çok yorulmuşum.
Hadi iyi geceler. Şu ışıkları söndürmeyi unuttum.
Oh, çok iyi bir sabah.
Aa, günaydın kardeşim.
Günaydın kardeşim.
Ben hemen yemeğimi.
Oo, ben buldum. Okun var mı kardeşim?
Okul bugün var galiba.
Okunu al abi. Ok yayın var mı?
Bir bakayım bir dakika.
Yayın olursa süper olur.
Evet.
Tamam, okunu da al. Sonra bir şey yapacağım.
Şeyini giy çabuk. Elbiseni okula gidiyoruz ya.
Ben doğru okulla elbiseni unuttum.
Saat kaç? Aa, saat 7. Erken gidebiliriz pardon. Çok erken gidebiliriz hadi.
Dur bekle abi.
Kılıcımı alalım. Büyülü şeyim var mı elma?
Gerek yok.
Peki. Ben neyimi aldım? Okumu aldım. Yayımı aldım.
Hadi yürü.
Sonra bir tane de diamond kılıcımı aldım.
Ya yine inşallah en son gitmeyiz. Shift bas, shift bas.
Saat daha 7.
Aha, herkes gelmiş.
Lan saat daha 7. Nasıl herkes geliyor? Daha ders başlamasına bir saat var.
Ben hocayı vuracağım.
Tamam.
Bekle şu arkadaşımızı çıkartalım.
Ben çıkartırım.
Pardon. Bakın.
Bura boş. Burada kimse yok. Gelmemiş.
Gideceğine tuvalete. Gideceğine tuvalete gir. Gir.
Hadi çabuk. Sakin. Çıkamıyorlar.
Gideceğine tuvalete gir.
Hemen geliyorum bekle. Hoca bizi görür ki.
Hızlıca koşarsan bir şey olmaz.
Görmez görmez. Tamam. Kurtulduk. Şuradan bir delik açalım.
Delik.
Şuradan ben açayım. Açtım.
Tamam.
Aa, elim ağrıdı.
Hoca hala gözükmüyor. Hoca gözükmüyor.
Dur hoca, dur çekil. Ben hocanın nasıl gözükeceğini biliyorum.
Önden çekil. Hayır. Emre acil çıkıp vuralım hocayı.
Dur. Şimdi şuradan kırın.
Hemen. Anam shift'i bıraktık ya. Hocam artık ölmemiz gerekiyor.
Hadi öldür öldür.
Öldü. Ve serbestiz be.
İşte bu.
Hadi koş koş evimize gidelim. Çok acil evimize gitmemiz gerekiyor. Katil olduk.
Aa! Evet arkadaşlar, burada videomuz biter. Beğeni, like ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve bay bay.